Ermenistan ordusu Azerbaycan'ın ikinci büyük şehri Gence'ye füze saldırısında bulundu, ardından olay yerinde bir fotoğraftaki detay Ermeni hesapları tarafından öne çıkarıldı, ancak dakikalar içinde dünyaya rezil oldular. Dağlık Karabağ Savaşı'nda bir hafta geride kalırken, Azerbaycan ordusunun cephede kazandığı zaferler başkent Bakü ve diğer şehirlerde kutlanıyor. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, gece boyunca bombardımana tutulan Ermenistan mevzilerinin görüntülerini bu sabah paylaştı. Görüntülerde peş peşe düşen bombalar ve insansız hava araçlarından fırlatılan füzelerin imha ettiği askeri araçlar göze çarpıyor. Ermenistan ordusu ise Gence kentindeki sivil yerleşimleri füzelerle vurdu. B B C, saldırıda can kayıpları ve yaralıların olduğunu bildiriyor. Gence Azerbaycan'ın en büyük ikinci kenti ve üç yüz otuz binin üzerinde insan yaşıyor. Saldırıdan sonra televizyonların ekrana getirdiği görüntülerde vurulmuş evler dikkat çekiyor. Ermenistan basını şehirde sivillerin hedef alındığını haberlerinde yer vermedi, Gence Havalimanı'nın kullanılamaz hale geldiğini savundu. Ermenistan Savunma Bakanlığı Sözcüsü Suşan Stepanyan'ın da aralarında bulunduğu resmi hesaplar ise, Azerbaycan lideri İlham Aliyev'in yardımcısı Hikmet Hacıyev'in bir paylaşımındaki detaya dikkat çektiler. Söz konusu hesaplar, Gence'de yerle bir olmuş binanın yanında duranlardan birinin Türk Özel Kuvvetleri olduğunu ve Hacıyev'in bu fotoğrafı sildiğini ileri sürdü. Ancak Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Hacıyev dakikalar sonra bir paylaşım yaparak, fotoğraftaki kişinin sivil savunma çalışanı olduğunu, Ermenistan'ın propaganda aygıtlarının her gördüğü herkesi Türk sandığını yazdı. Ermenistan medyası ayrıca, işgal altında tuttukları Dağlık Karabağ'ın başkenti Hankendi'de vurulduğu öne sürülen evlerin görüntülerini yayınladı. Hankendi'den bildiren B B C muhabiri Jonah Fisher, İsrail üretimi silahlı insansız hava araçlarından askeri hedeflere fırlatılan roketlerin Ermeni güçleri arasında paniğe yol açtığını aktarıyor. Gittikçe köşeye sıkışan Dağlık Karabağ'ın siyasi lideri Arayik Harutyunyan ise, cephede çekilmiş fotoğraflarını Twitter hesabından paylaştı. Azerbaycan medyası ise Dağlık Karabağ'da işgalden kurtarılan bölgelerin haritasını sayfalarına taşıdı. Azeriler, başta başkent Bakü olmak üzere birçok şehirde özellikle Sukovuşan, Adere ilçesinin alınmasını kutladı. İlçedeki Ermenistan bayrağı indirilirken, güvenlik uzmanı şair Ramaldanova Sukovuşan'ın kuzey yönündeki ilerleme için çok önemli bir role sahip olduğunu söylüyor. Arjantin ve Yunanistan'daki Ermeniler ise, hafta sonu Türkiye ve Azerbaycan karşıtı gösteriler düzenledi. Selanik'te ellerinde Ermenistan ve Yunanistan bayraklarıyla sokağa inenler sloganlar attı. Aliyev'in propagandasını durdur gibi pankartlar taşındı. Arjantin'in başkenti Buenos Aires'te, Ermeni protestocular Azerbaycan Büyükelçiliği önünde toplandı. Ermenistan bayrakları ve İspanyolca pankartlar taşıyan grup, Türkiye ve Azerbaycan karşıtı sloganlar attı. Ermenistan'ın başkenti Erivan'da yaşayanlar ise, Saint Gayane Kilisesi'nde toplanıp yenilgiyi durdurmak için dualar etti. Fotoğraflarda, sosyal mesafeye aldırış etmeyen kalabalıktaki bazı kişilerin maske takmadığı görüldü. Dağlık Karabağ'daki çatışmalar pazar günü sabah saatlerinde Ermenistan'ın ateşkes ihlaliyle başladı. Ermenistan, bölgeyi yarım asırı aşkın bir süredir işgal altında tutuyor. Güney Kafkasya'da dört bin dört yüz kilometrekarelik bir alanı kapsayan Dağlık Karabağ, Yukarı Karabağ, Azerbaycan ile Ermenistan arasındaki en büyük sorun olarak yıllardır çözüm bekliyor.